Bak.
Ben dünyanın en güzel annesini görüyorum.
Evet, fil yutmuş gibi. <laughs>
Ben yokken ona iyi bak, tamam mı?
Sen de onun babasına iyi bak, tamam mı? <laughs> Güle güle. Güle güle. <laughs> Aman da aman. Oh.
Sen bir dakika gelsene buraya.
Efendim.
Kimden bu çocuk?
Ne?
Herkesi kandırabilirsin ama ben kanmam. İleride daha bunun DNA testi de var. Çocuğun Aziz'den olduğu er ya da geç ortaya çıkacaktır.
Sen ne diyorsun ya? Uf.
Bu ihtimal benim aklımı kurcalıyorsa bu skandalı bilen herkesin aklını kurcalayacaktır. Haber yayıldığında insanlar bu çocuk için neler diyecek? Hiç düşündün mü?
Bana bak! Bugüne kadar bana yaptığın her şey için boyun eğdim. Ama çocuğumu bu işe karıştıramazsın. Anladın mı? Ona tek bir söz bile söylemene izin vermeyeceğim.
Uzmanlık alanım değil ama panik atak için sıkıntıdan, stresten kaçınacaksınız. Bazen sırf atak geliyorum diye haber vermeyebilir. Siz onu aklınıza hiç getirmeyin. Mutlu olun. Hamileliğinizin tadını çıkarmaya bakın. Ben size folik asit ve kan hapı yazacağım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hadi gelin bir de ultrasonla bakalım şu kerataya.
Görecek miyiz yani şimdi?
Ne oldu?
Ben kocam da görsün istiyordum ama.
Tamam, bekleriz. Çağırın kocanızı.
Çok teşekkür ederim.